Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size çok lezzetli köri soslu tavuk sote ile geldim. Dilerseniz şimdi başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi 1 kilo tavuk göğsü, kapya biber, 3 adet kapya biber, aynı şekilde 3 adet de yeşil biber. Ben daha önceden buzluğa atmıştım kapya biberlerimi. Şimdi onları doğruyorum. Evet, gördüğünüz gibi küp küp doğruyorum. Ben yeşil biberlerimi daha önce küp küp doğrayıp koymuştum dolaba. 3 diş sarımsak şimdi doğruyorum. Gerçekten bu lezzetli yemeği mutlaka denemenizi isterim. Gerçekten tadına doyulmuyor. Evet, şimdi tavama yarım çay bardağı sıvı yağımı aldım ve tavuk göğüslerimi ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kapya biberimi ilave ediyorum. Yeşil biberlerimi ilave ediyorum. Ara ara videoyu hızlandırıyorum arkadaşlar, sıkılmamanız için. Şimdi sarımsaklarımı ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuz. Tuzu damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben 1,5 tatlı kaşığı kullandım. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Şimdi ben karabiberimi ilave ediyorum. Karabiberin ölçüsünü kendiniz damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir çay kaşığı kadar da karabiber. Bir çay kaşığı da pul biber ilave ettim. Şimdi 200 milim sıvı kremamı şimdi ilave ediyorum. Evet, şimdi muhteşem lezzet katan körümüzü ilave ediyoruz. 1,5 tatlı kaşığı körü ben ilave ettim.
Evet, şimdi biraz kaynamasını bekliyorum. Ve bir su bardağı kaşarımı ilave ediyorum. Arkadaşlar, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tariflerimden haberdar olmak isterseniz zil butonuna basmayı unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun.